Ben bir duşa gireyim de öyle pideleri söyleyeyim.
Sen bilirsin.
O arada gelir melir.
He?
Anladın mı?
Sen bilirsin. Onlar
Mesela bu bezleri gözümüzün böyle önünde hep bez olarak böyle göreceğiz mi? Yani rahatsız olma da.
yok yok ben kaldırırım onları.
Ha yani nereye koyabilirim onları?
Sepetin içine. Sepet bomboş.
Sep Ama sepete kirli atacağım.
Olsun.
Üstüme atacağım.
Yine atarız, altında dursun kenarında.
Ha kenarına.
Şeyi bulamadım ben. Sen sabunları bir yere koydun.
E buraya koydum söyledim ya. E varsa bunun şimdi.
Ee, şimdi var.
Anne yangında burada da hayat durdu mu?
Çok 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 üzüldük, çok ağladım yani. Bu kadar feci oldu ki.
Allah korusun. E insan korkuyor da tabii.
Tabii yavrum ama çok koşan yardıma oldu.
Çok, çok.
Çok koştu herkes.
Kuzum, aşkım bir öpücük ver, bir öpücük. Oh, oh, güzelim. Şile ablan da geliyor. Şile ablan da Eylül'ün on beşinde gelecek.
Ekibi.
Eylül'ün. Dur bakalım.
He.
Belki öyle yapacağız.